Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur. Salat ve selam, Peygamberimiz Hazreti Muhammed'e, ailesi ve ashabının tamamının üzerine olsun. Allah'ım, senin inayetinle sabahladık, senin inayetinle akşamladık. Senin inayetinle yaşar, senin izninle ölürüz. Dönüş de sanadır. Hamd, canımızı aldıktan sonra bizi tekrar dirilten Allah'a mahsustur. Dönüş de O'nadır. Allah'ım, senden başka ilah yoktur. Senin şerikin de bulunmaz. Allah'ım, seni yüce şanına yaraşmayacak her eksiklikten tenzih ediyor, günahlarımı bağışlamanı ve rahmetini diliyorum. Allah'ım, ilmimi artır ve bahşettiğin hidayetten sonra kalbimi kaydırma. Yüce nezdinden bana rahmetini lütfet. Şüphesiz ki sen çok lütufkarsın. Allah'ım, her türlü gam ve hüzünden sana sığınıyorum. Acizlik ve tembellikten de sana sığınıyorum. Korkaklık ve cimrilikten de yine sana sığınıyorum. Borç altında ezilmekten ve düşmanların kahrına uğramaktan da yine sana sığınıyorum. Biz de bütün mülk de Allah'a ait olarak sabahladık. Onun ortağı yoktur. Ondan başka ilah bulunmaz ve dönüş de yine O'nadır. Gökleri ve yeri yaratan, hem gayb hem de şehadet alemini bilen, her şeyin Rabbi ve sahibi olan Allah'ım, şehadet ederim ki senden başka ilah yoktur. Nefsimin ve şeytanın şerrinden, onun her türlü tuzağından, günah işleyerek kendi nefsime zulmetmekten veya başka bir Müslümana kötülük dokundurmaktan sana sığınırım. Allah bana yeter. Ondan başka ilah yoktur. Ona tevekkül ettim. O arş-ı azimin Rabbidir. Allah'ım, kullarını dirilteceğin gün beni azabından koru. Ey insanlar! Hepinizin ibadet ve kulluğuna layık olan hakiki mabudunuz bir tek mabuttur. Ondan başka hiçbir ilah yoktur. O, Rahman ve Rahim'dir. Şüphesiz göklerin ve yerin yaratılışında, gece ile gündüzün birbiri ardınca gelişinde, insanlara yararlı yüklerle denizlerde akıp giden gemilerde, Allah'ın yukarıdan indirip de kuru toprağa ölümünden sonra su ile tekrar hayat vermesinde, canlı her yaratığı yeryüzünde üretip yaymasında, yeryüzü ile gök arasında Hakk'ın emrine boyun eğmiş bulutlarda, aklı olan bir topluluk için hiç şüphesiz birçok ibret vardır. Bakara Suresi yüz altmış üç ve yüz altmış dördüncü ayetler.
Rabbim, sana dua ettiğim için beni bedbaht etme. Bana karşı şefkatli ve merhametli ol. Ey sual edilenlerin en hayırlısı! Ey verenlerin en ikramseveri! Yüce ve ulu olan Allahu Teala dışında hiç kimsenin eşsiz kudret ve engellemesi olamaz. Allah'ım, mümin erkek ve kadınlara, Müslüman erkek ve kadınlara mağfiret et. Onların hayatta olmayanlarına da, hayatta olanlarına da mağfiret et. Onların görünen günahlarını da, görünmeyen günahlarını da bağışla. Onlara yakın olanlara da, uzak olanlara da mağfiret et. Muhakkak ki sen onların nerelerde dolaştıklarını ve nereye varacaklarını en iyi bilensin. Allah'ım, ümmeti Muhammed'i ıslah et. Allah'ım, ümmeti Muhammed'e merhamet et. Allah'ım, ümmeti Muhammed'i sıkıntılarından kurtar. Allah'ım, beni sen yarattın, bana hidayeti sen verdin, beni sen beslersin, bana sen su verirsin, bana sen can verirsin, canımı da yine sen alırsın. Sen benim Rabbimsin ve benim için senden başka Rab yoktur, senden başka ilah yoktur. Teksin ve ortağın yoktur. Allah'ım, Hazreti Muhammed'e ve onun yakınlarına öyle bir salat et ki, senin için rıza kaynağı ve onun için de bir eda olsun. Ona vesileyi ver ve onu vaat ettiğin makamı Mahmud'a gönder. Bizim tarafımızdan onu layık olduğu şekilde ve bütün ümmetlerin peygamberlerinden daha üstün olanla mükafatlandır. Ey merhamet edenlerin en merhametlisi! Onun kardeşleri olan bütün peygamberlere ve salihlere de salat buyur. Allah'ım, en faziletli salavatın, en şerefli aklaman, şefkat, merhamet ve selamınla peygamberlerin önderi, müttakilerin imamı, Hatemi Enbiya, alemlerin Rabbinin Resulü, hayrın öncüsü, birrin fatihi, rahmet peygamberi ve ümmetin efendisi Hazreti Muhammed'e salat buyur. Allah'ım, onu kendine yakın kılacağın makamı Mahmud'a gönder. Onu öncekilerin ve sonrakilerin gıpta edecekleri kadar yakın bir makama al. Allah'ım, ona fazl ve fazilet, şeref ve vesile, yüksek derece ve en ulvi mertebeyi nasip et. Allah'ım, Hazreti Muhammed'e niyaz ettiğini ver. Onu ümidine ulaştır ve onu ilk şefaat eden ve ettiren kıl.
Allah'ım, onun delilini yücelt, tartısını ağırlaştır, hüccetini aydınlat ve derecesini en yakın kılınanların da üstünde yükselt. Allah'ım, bizi de onun zümresinde dirilt. Bizi de onun şefaatine mazhar olanlardan kıl. Bizi onun sünneti üzere yaşat ve onun milleti üzere öldür. Bizi onun havzına dahil et ve kasesiyle içir. Bizi pişman olan, yardımsız bırakılan, şikayetçi olan, hükmü değiştiren, fitneye sebep olan veya fitneye maruz bırakılanlardan eyleme. Ey huzur kaynağım, bana öyle bir anlayış nasip et ki, her lahza senin huzurunda, her an namazda olma bilincini yaşayabileyim. Dualara icabet eden, güzellikler sahibi Allah'ım, namazımı ve sana olan muhabbetimi makbul eyle. Ya Kerim, lütfu ve ihsanı bol olan Allah'ım, nimetlerini yarattıklarına bolca sunan Ulu Rabbim, bizi ikram edenlerden eyle, verdiğin nimetleri paylaşanlardan eyle, bizi cimrilikten muhafaza eyle, her şeyin senden olduğu bilincini ver, bencillikten bizleri koru. Amin, amin, amin. Ey alemlerin Rabbi! Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yesifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. Allah rızası için El Fatiha, ma's selavat.